Arkeotarih, arkeoloji haberlerine hoş geldiniz. Arkeologlar insan kalıntılarının gün yüzüne çıkarılmasına oldukça alışkındırlar. Ancak bazen arkeologlar daha tuhaf ve rahatsız edici gömülerle karşılaşıyorlar. Bizlerin de gözüne Nereye Arkeoloji Dergisi'nin yirmi iki Ekim'de hazırladığı Cadılar, Vampirler ve Kurt Adamlara Ait Keşfedilmiş on Tuhaf Mezar haber derlemesi gözümüze takıldı arkadaşlar ve sizler için hazırladık. Arkeologlar iki bin on dört yılında İtalya'nın Albenga beldesinde yüzüstü gömülmüş genç bir kız cesedi buldular. Araştırmacılar bir kişinin bu şekilde gömülü olma sebebinin muhtemelen büyücülük suçlamaları ile toplum tarafından dışlanmış veya topluma tehlike teşkil etmesinden dolayı olabileceğini söylediler. iki bin on üç yılında Bulgaristan'ın Perperikon bölgesinde çalışan arkeologlar göğüs kafesine demir bir kazık saplanmış erkek iskeleti buldular. Orta Çağ'da yapılan bu ayin ölülerin dirilmemesi için yapılırdı. Bu mezarın içinde bulunan bozuk paraların ise on üçüncü ve on dördüncü yüzyıla ait olduğu sanılıyor. iki bin on dördün Ekim ayında Bulgar çiftçi Trace Draganov, Makedonya Cumhuriyeti'nin Novo Selo köyünde tarlanın yeni alanını sürerken zincirlerle kapatılmış, içinde kurt adamın kafatası bulunan bir kutu bulduğunu iddia etti. İskoçya'daki arkeologlar ise Lilias Adia'nın mezarını bulduklarına inanıyorlar. Lilias cadılıkla suçlanmış ve çamura gömülerek üzerine düz bir ağır taş konarak hapishaneye mahkum edilmiş. Eski bir inanca göre ise öldükten sonra cadıların mezarı üzerine taş konulmazsa tekrar mezardan çıkabileceklerine inanılıyor. iki bin bir yılında bir grup arkeolog İskoçya'nın South Uist adasının arkeolojik sit alanında dört tane iskelet buldu. Bir erkek ve bir kadın iskeleti cenin pozisyonunda gömülmüştü. İlk yapılan testler erkek iskeletin yaklaşık olarak milattan önce bin altı yüz yılına ait olduğunu, kadın iskeletin ise milattan önce üç yüz yılına ait olduğunu ortaya çıkardı. Ancak on yıl sonra D N A incelemesinde şaşırtıcı bir keşif yapıldı. Bu iskelette arkeologların Frankenstein mumyaları dediği altı ayrı kişiye aitti. İngiltere'nin Roma köyü olan Hampshire'da Sakson kökenli veya Orta Çağ'da yaşamış bir erkeğe ait iskelet bulundu. Çene yapısındaki bozukluğun ruhu kötü ruhlar tarafından ele geçirilmiş olarak düşünüldüğü için kırsal alanda gömülmüştü. Ayrıca kafatasının kötü ruhlardan arındırmak için daha gömülmeden evvel delinmiş olabileceği düşünülmekte. Arkeologlar bir yetmiş boyundaki bu adamın yalnız gömüldüğünü ve ağırlık yapsın diye üstüne taşların konulduğunu söylediler. İskelet bin dokuz yüz altmış beş yılında çok da derin olmayan bir mezarda yüzüstü olarak bulunmuştu.
iki bin on dört yılında araştırmacılar Polonya'nın kuzeybatısında on yedinci yüzyıla ait iskelet kalıntılarını inceledi ve bu vampir gömülerinin aslında kolera hastalığı kurbanları olabileceğini ve köylülerin bu yüzden bununla baş etmek için ek önlemler aldıklarını açıkladılar. Ölüler üstüne veya yanına konulan garip parçalarla birlikte gömülü bulunuyorlardı. Bazıları kafası kesilmiş ve yerine demir kazık geçirilmiş bir şekildeyken diğerleri ağızlarında taş veya tuğla ile gömülmüşlerdi. Bu kötülüğe karşı koruyucu semboller ve insan eliyle oluşturulmuş bu şeyler tarih boyunca insanlık arasında var olmuş, büyücülüğe ve şeytanın etkilerinden korunmak için kullanıldığına inanılırdı. Efsaneye göre yüzyıllar önce bir cadı halen Warwickshire'da Rollright taşları çemberi arasında bulunan İngiltere'nin prensini ve şövalyelerini taşa çevirdi. Günümüzde ortaya çıkan efsaneye göre yakın zamanda bulunan ve milattan sonra yedinci yüzyıla ait iskeletin bulunduğu sit alanı cadının hırslı adamları taşa dönüştürdüğü yer olarak anılıyor. Bu son haberde ise Dorset, İngiltere'de bulunan demir çağına ait yerleşkede yaşayan küçük bir Kelt kabilesinin genç bir kadını gömmeden önce boğazını keserek kurban ettiklerine inanılıyor. Arkeologlar tarafından ortaya çıkarılan farklı hayvan kemiklerinden kasıtlı olarak bir araya getirilen antik kültürlerdeki mitolojik yaratıkları anımsatan bir kombinasyondu. Antik insanlar farklı hayvan ve insan parçalarından oluşan fantastik ve bazen garip canavarlar ortaya çıkarmayı hep hayal etmişti. Ancak bazıları canavar olarak düşünülürken bazıları da kırsal kesimin veya liderlerinin muhafızları veya akıl danışmanı olarak düşünülürdü. Bu tarz videolar ve haberler için kanala abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayınız. Herkese iyi günler.